Deniz Emniyet Müdürlüğü Karayolu Güvenliği ve Trafik Haftası olması nedeniyle bir alışveriş merkezinde stand açtı. Eğitimin küçük yaşlardan başlaması göz önüne alınırsa ekipler çocuklara balon, kalem, cetvel gibi dikkat çekici eşyalar dağıttı.
Güvenliği ve Trafik Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. İlk etkinlik bir alışveriş merkezinde vatandaşlarla trafik kuralları bilinci yaşatmak için stand kuruldu. Polis memurları tarafından trafik ile ilgili standta gelen vatandaşlara eğitici bilgiler içeren broşürler dağıtılıp trafikle ilgili bilgiler verildi. Ayrıca vatandaşlara trafik ışıkları, geçme ve geçme ilkeleri, geçiş kuralları, aracın yoğun sis ve karda nasıl kullanılacağı ve birçok konuda bilgiler verildi. Polis memuru Ayhan Gün, trafik kuralları bilincini verebilmek için hafta boyunca etkinliklerin devam edeceğini söyledi.
iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolu Trafik Kanunu'nda mevzuatla ihdas edilmiş bir kurum. Bizim de İçişleri Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda İl Tertip Komitemiz tarafından bir kararlar alındı. Bununla ilgili Emniyet Müdürlüğü, Jandarma Komutanlığı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Komisyonun Başkanı zaten Sayın Vali Yardımcımız Ekrem Büyükata'nın başkanlığında. dört on iki Mayıs arasında da bizim Karayolu Trafik Güvenliği Haftası'nın etkinliklerin yapılması için karar aldık. Bu etkinlikler cumartesi günü başladı ama hafta bugün başladığından dolayı ilk bugün alışveriş merkezinde stand açtık. Denizli Belediyesi'nin çocuk trafik eğitim parkımız var. Zaten bu eğitimlerimiz eğitim sezonunun başladı. iki bin on üç, iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üçün eğitim döneminden bu yana beş bin üç yüz kişiye biz eğitim verdik. Daha önceden yine çekimleri de hatırladığım kadarıyla beraber yapmıştık. Orada iki tane sınıfımız var, otuzlardan altmış kişilik. Önce içeride teorik bilgiler veriyoruz. Dışarıda yirmi tane belediyemizin akülü güzel arabaları var. Orada uygulama eğitimi yapıyoruz pistte. Bunları da çocuklara yönelik olarak yaptırdık, dağıtıyoruz. Bunu
Denizli Trafik Şube Müdürü Coşkun Bayrak, gerçek etkinliğin aslında sekiz Mayıs'ta Bayramyeri Meydanı'nda yapılacağını söyledi. Bayrak, sadece bu hafta değil, vatandaşlarla her zaman kurallara uymalıdır. Radar uygulamamız başladı, levhaları kaldırdık diye konuştu.
Bizim insanlardan, vatandaşımızdan isteğimiz, Denizli vatandaşımızdan isteğimiz trafik kurallarına riayet etmeleri. Sadece bunun bir hafta olarak değil, tüm yıl boyunca e, trafik kurallarına özen göstermeleri. Önem, öncelikli olarak bu sene bildiğiniz üzere emniyet kemeri ve hız denetimleri yılı ilan edildi. Vatandaşımız araçlarına binerken emniyet kemerlerini takmalarını, hız kurallarına, kurallarına riayet etmelerini, artı bir de bu sene ayın biri itibariyle radar uygulamalarımız arttı. Sabah sekiz, akşam altı saat olmak üzere ve ikaz levhasını kaldırdık. yüzde sekseni plakaya olmak üzere e, cezalarımızı uyguluyoruz. E, Bu tamamen, bunu yapmamızdaki amaç tamamen algıyı oluşturmak. Polisin her an, her zaman kural çiğnendiği takdirde vatandaşın karşısında olduğu veya yanında olduğu algısını oluşturmak. Başka bir amacı yok.
Şey falan da seminere gitti. Balon verelim sana. Haberi var.